Merhaba Derin. Ne yapıyorsun sen? Neye bindin sen Derin? Oyun parkına mı geldin? Vay, çok eğlenceli. Burası çok güzel değil mi Derin? İniyor musun? Hop. Ay düştün ya. Düştün ya. Derin. Nereye gidiyorsun? Ay o dönüyor mu Derin? Hop. Bu ne? Çık bakalım. Hadi gel çıkalım buna. Neymiş bu? Gel buradan çıkılıyor Derin. Gel bakalım. Bu neymiş? Çıkacak mısın buna? Çık bakalım. Oturmaya yeri de varmış Derin, baksana burada. Hadi çık bakalım. Çıkacaksın mı? Ay o ne? Derin. Aa, sayılar. Sayıları sayar mısın bana? Hadi say bakalım. 3 mü? Evet o 3. 6, 3, 1, 4, 6. Şimdi ne yapacaksın Derin? Aa, burada toplar varmış. Bak. Hop. Derin. <laughs> Rengarenk toplar var burada. Evet, toplar oraya gitmiş. Çık bakalım hadi. Kay kay. Evet. Çık bakalım. Çok hızlısın ya Derin. Ne gördün? Ne var orada? Ben de geleyim mi? Hop. Işık varmış burada. Evet. Hadi bakalım çık. Kaykay seni bekliyor. Ay o ne ya? Gel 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 gel. Haydi gel bakalım. 1, 2, 3. Seni bekliyoruz. Gelsene. Aa. Niye kaymıyorsun Derin?
Hadi gel. Neyden korkuyorsun Derin? Aa, tırmanıyorsun Derin. Başardın, süpersin. Vay, nereye çıktın sen ya? Işık geliyor. Sen o ışığı çok sevdin galiba. Ben de geleyim mi Derin? Aa, ben de geliyorum. Ne var ki orada? <laughs> Ay Derin, dönüyor bunlar ya. Ay. Başardın mı? Merhaba Derin. Ay dönüyor Derin bu. Dım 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 dım. Şirin Baba. Orada Şirin Baba yok ki. Nerede Şirin Baba? Şirin Baba yok orada. Şirinler var. Şirinler var. Gel bakalım başka neler var. Sen bin. Vay çok güzel. Derin. Dönüyor musun sen ya? Bak bakalım. Aa. Güzel mi? Kurtarayım mı? Geliyorum seni kurtarmaya. Atla bakalım. Alayım seni. Hop. Aldım. Şimdi ne yapacaksın? Derin. Derin. Bana bak. Dank. Ay. Ben de sana attım. Dank.
Kaydırak mı orası? Orası kaydırak mı Derin? Kaydın mı sen? Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi nereye? Nereye? Burada neler varmış Derin? Derin burada neler varmış? Neye çıktın böyle? Tatravalli mi yapıyorsunuz? Başka neler var burada? Hadi bakalım. Derin yarış mı yapıyorsun anneciğim? Vay, motor kullanıyorsun sen. <laughs> Birinci oldun Derin. Başardın. Ay bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Aa Derin baksana şuna. Çalışıyor. Binmek ister misin buna? Düt düt. Aa, çalışıyor annem. Baksana çalışıyor. Çalışıyor. Hoppa. Derin bu neymiş? Aa, burada toplar var. Nereden gelmiş ki bu ne? Ama bu çalışmıyor. Bak bu çalışmıyor Derin. Hadi gel biz oyun alanına gidelim. Aa, Derin zıplamaya ne dersin? Zıplayalım mı? Zıp zıp zıp. Hadi bakalım. Ay yavaş. Zıpla bakalım. Tamam ben bunu aldım. Sen zıpla hadi. Ne? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hop. <laughs> Düştün mü? <laughs> Hadi. Hoppa. 1, 2, 3. <laughs> Hop.
Çok eğlenceli değil mi? Hoppa. Hop. Nasıl zıplıyorsun öyle Derin ya? Zıp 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 zıp. <laughs> Süpersin ya. Derin. Derin güzel mi burası? Beğendin mi peki burayı? İlk defa geldin çünkü sen buraya. Bilmem kim yapmış. İn bakalım. Hop. Süpersin. Şimdi ne yapacaksın Derin? Aa, bu neymiş? Annem, burayı kapatmışlar. Bozulmuş o. Baksana. Baksana girilmiyor oraya. Girilmiyor annem. Hadi gel bakalım başka neler varmış. Ay şuna binelim. Gel bak. Gel bakalım. Gel gel şuna binelim. Gel benimle. Bak buna binelim. Hadi bin bakalım. Derin. Korktun mu? Gel. Ay Derin korktu arkadaşlar. Gel. Hoppa aldım seni. Aldım seni. Korktun mu Derin? Ay. Şimdi ne yapacaksın? Sallanıyor annem. Bak aşağı yukarı yapıyor. Aşağı yukarı. <laughs> Hadi bakalım. Dıdın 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 dıdın. Hop.
Burada da çok güzel kaydırak varmış Derin. Sen niye korktun ki bundan? Ha Derin? Hadi bir daha dene bakalım. Belki bu sefer korkmazsın. Koş bakalım. Bir, iki, üç. Koş bakalım. Yavaş. Evet. Derin. <laughs> Hoppa. Gel bakalım. Derin, arkadaşlarına bay bay yapar mısın? Öpücük atar mısın? Öpücük atar mısın Derin arkadaşlarına? Abone olun der misin? Abone olun. Hoşçakalın arkadaşlar.